Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mami. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Zula'nın dördüncü bölümünü çekiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Zula'nın dördüncü bölümü. Oho baba, biz yine yeniliyor ya, böyle olmaz.
Seri bozucu. Lider devrildi. Art arda iki.
Gizli sevdam anla beni.
Atış uzmanı. Üç kişi. Dörtte dört. Lider katili.
Arkadaşlar tarla karışacak ha. Tarla harbi karışacak gibi. Jet gibi nasıl gidiyorlar la bunlar oraya?
Seri katil.
Kim o lan, kim? Senin de icabına bakacağım, bekle sen. Erkek sen vur lan geçerken.
Keskin göz. Katliam.
Bu pısırık, pısırık nerede bu? Bu pısırığın kafasını bir kere görmem yeterli benim için.
Seri katil. Keskin göz. Katliam. Seri katil. Keskin göz. Deli fişek. Katliam serisi. Tarihe karıştı.
Bir mermi var. Bir mermi de sana basacağım. Yedi ama ölmedi.
Keskin göz. Katliam serisi.
Erkek göstermiyor ya.
Keskin nişancı. Katliam. Tarihe karıştı.
Ölmeyin, ölmeyin. Ölmeyin şu salağa. Öldüler vallahi.
Katliam.
İkidir gidiyor ölüyor ya. Ben ne yaptım arkadaşlar şimdi? Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım ya. Ganet olduğunu biliyorlar. Daha yirmi dokuz on altı olmaz.
Maçı kaybettin.
İlk elin günü olmaz diyorlarmış. Yalan.
Gizli sevdam anla beni, dertler sarmış bedenimi. Gizli sevdam anla beni. Aa, Mısır ne alaka ya? Mısır ne alaka ya? Harbi Mısır ne alaka? Ben bilmem ki bu map'i. Ha, bu, bu o map arkadaşlar. Bu o map. Gıcık bir map. Gıcık bir map bu ya.
Keskin göz. İkisi yerde. Lider katili.
Gıcık bir map ya bura. Biz yine G N T görevini yapacağız da gıcık bir map arkadaşlar fazla. Aman. Sizlerle mi uğraşacak bire? İşimiz gücümüz yoktur bre, sizle uğraşacağız. Oralet gibi yapacağım sizi be ya.
Tam kafadan. Kelle avcısı. Art arda iki.
Art arda iki olur tabi. Adam bizim elimize veriyor. Bu inan benim yaptığım bir şey değil arkadaşlar. Bak ben sıkıyorum, sprey düz gitmesi lazım. Maçı kaybederiz arkadaşlar. Maçı kaybederiz. Niye? Çünkü ben Nemrut'u seçiyorum.
Maçı kaybettin.
Maçın amına. Şimdi arkadaşlar var ya, bana yine küfür ettirecek bu P U B G.
Bana yine küfür ettirecek bu Zula. Aa, ya, bak ben Nemrut'u seçiyorum. Kardeşim Nemrut, Nemrut. K N T oynayacağız, K N T. Bu K N T, K N T maçı. K N T, K N T olsaydı arkadaşlar net alırdım bak, net. Bu Mısır Mısır ben daha önce oynamadım. A K kırk yedi veriyormuş. Başka ne veriyor? Başka da bir halt ettiği yok. Ha milim kalmış, elli olacağız. Ha şöyle bizim Nemrut'a sok. Sevdan ateşten mi, kanlı gömlek mi? Uyku haram oldu bana. Şarkıları karıştırdık arkadaşlar. Bak o ona sıkıyor. Gerizekalı, daha maç başladı mı da? Hop ben vurdum.
İlk hamle. Art arda iki. Öncü katledildi. Üç kişi.
Kim biri, biri daha var. Biri daha var. Kim o? Bak.
Dörtte dört.
Sen ne yapıyorsun oradan evladım? Çık dışarı çık.
Deli fişek.
Vuruyoruz işlemiyor. Niye bunlarınki betondan mı?
Deli fişek. Keskin nişancı. Tarihe karıştı. Beşte beş.
beşte beş. K N T'yi buldum.
Deli fişek. Keskin nişancı. Seri katil.
K N T'yi buldum ve öldürdüm.
Baş rakip yerde. Tarihe karıştı.
Evet, K N T'ci.
Beşte beş. Seri katil.
K N T yerimizi bulması kötü. Ama bizde de K N T var. Zınk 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 indiriyor. Şş, evladım bana da bırakın. Bana da bırakın. E siz gelene gideni zıplatıyorsunuz. Böyle olmaz ki evladım, bana da bırakın kill. La kill bana da bırakın. Ben mal gibi, mal gibi izledim arkadaşlar. Vallahi mal gibi izledim.
Maçı kazandın.
Maçı kazandın. Vay be. Yok canım. Hani bunun sistemi de P U B G gibi arkadaşlar. P U B G gibi rank sistemi var. P U B G'de Fatih oluyorsanız burada da işte e, en yüksek ligi atıyorum, e, efsanenin de usta efsane, efsane olabilir. Biz şimdi efsane ligdeyiz. Milim kalmış lan. Vay be. Vay be. Bu çok iyiydi. Allah Allah. Çarptı sillesinin felek misali. Mevlam gör bizi. Ocağım söndü. Arda mı? Ares mi? Short mi? Gus var. Hunter, Hunter var. Hunter kimse? Ellam geyik oyunundan gelme.
İlk hamle. İki kişi. Baş rakip yerde. Üçlü darbe. Yenilmez. Katliam.
Arkadaşlar.
Deli fişek.
Bakın bana da bana da yer açın. Ne oldu lan? Telefon bir kalsın. Bana da yer açın. Ben de vurayım. Ben de.
Seri bozucu. Katliam serisi. Baş rakip yerde. Katliam serisi.
Katliam serisi.
Katliam serisi. Keskin nişancı. Deli fişek. Katliam serisi.
Biri var K N T yazdı arkadaşlar.
Tarihe karıştı. Atış uzmanı. Beşte beş. Katliam.
Herkes susacak.
Deli fişek.
Habil'le Kabil konuşacak. Deli fişek olduk yine. O nereye gidiyor lo? Birader yanlış yere gidersin. Aha, K N T'sini buldum. K N T'sini saplayacağım.
Katliam.
K N T'sine sapladım. Çift diyor. K N T geçti yine yerine. Biz de salaktık, görmedik değil.
Atış uzmanı. Beşte beş. Lider devrildi. Deli fişek. Beşte beş.
İnceden vurdum K N T'leri.
Katliam. Seri katil.
Esasen K N T'ymiş gibi de geçiyor ya buraya. Son yedi mermi.
Atış uzmanı.
Sonuncusunu ben vurdum.
Katliam serisi.
yirmi iki kill.
Maçı kazandın.
Evet, maçı kazandık. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Bekleyin, önce şunu da bir halledelim. Ben bu sandığı açacağım arkadaşlar. Siz görmeyin. Bay bay. Ya da görün görün. Ne verecek çok merak ediyorum. Elit kasaymış. Etkinlik kasasıymış. Bak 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 bak. Ne verdin lan sen? Hiçbir şey vermedim. Düzgün bir şey verelim bari. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.